Sevgili sürprize götürüyorlar.
Bir tek yıla tüm bir yaşam. Öyle çok sevdim ki bir mutluluk, bir anlam verdi ki.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Bizim bugün yıl dönümümüz ve biz çok güzel bir yere geldik. Yani kamerayı açmak istedim.
Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? Biz iyiyiz, sağ olun, teşekkürler.
Bozma. Ne mi çekiyorsun?
Evet. Takipçilerime merhaba de.
Dedim ya videoyu açar.
Şu an Instagram'dan mesaj geliyor. <laughs> Kutluyorlar. Teşekkür et diyeceğim, ölüyor.
Kimin nazarı değdi lan hemen 2 dakikada. Boğazımda kaldı ya. Vallahi bak o kem gözlü video izleyenler var ya.
Kocam boğuluyordur ama o arada video çekmeye çalışıyorum. Tam şuranda bir şey var.
Ekmektir yavrum ekmek.
Vallahi çok güzel oldu bizim için ya. Çok güzel burası. Oda turu da yaparım size. Kaldığımız bungalovun böyle turunu. Sara sara ara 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 sanki en dipte çıkar bulmadan. Şimdi yanıma aldığım böyle minik bir bakım çantam var. Buradan saç spreyimi sıkacağım. Bu böyle boyasız saçlarda geçerli bir sprey. Saçınızı açıyor güneşte. Papatya suyu gibi düşünebilirsiniz.
Yıl dönümünde de ürün tanıtmazsın be kardeşim.
İşimiz bu.
Ne için o sprey?
Doğal renk açıcı sprey bu. Şöyle göstereyim. Neva markasının. Benim doğal ya kendi rengim açılıyor bununla.
Papatya yağı da açıyormuş saç rengini.
İşte hep eskiden ben papatya yapardım çocukken. Müzik var, telif yiyeceğim ya. Kapatıyorum. Plajda görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi şurayı göstereceğim. Hava kararmadı.
Sizi yeni evimize şey yapıyorum. Gelin.
İşte evlilik yıl dönümümüzü kutlamaya geldiğimiz yer.
Buyurun.
Böyle mutfağı var, dolabı var. Bu tarafta böyle bir dinlenme alanı var. Ama içeri geçmeden önce şu oturduğunuz zamanki manzara çok güzel.
Balkonumuzu görün, gelin.
Direkt deniz kısmında ayarlamış Gökhan.
İşte balkonumuz.
Çok güzel.
Değil mi?
Şöyle ufak, gayet yeterli, çok güzel. Şurada böyle minik bir banyosu var.
Duşu var, sıcak su, her şeyi var. Burada da buranın ışığı nereden yanıyor? Böyle minik bir odası var. Tabii dağıldı biraz ama biz yerleştik çünkü denize girdik çıktık. Biraz kestirdik. Böyle çok güzel. Bu kısmı da şöyle bahçeye bakıyor. Zeytin ağaçlarına, klasik Çanakkale Asos görüntüsü. Böyle çok güzel yani, çok sevdim. Her zaman gelebileceğim bir yer. Şöyle size de bir göstermek istedim burayı. Aşkım çok güzel bir sürpriz ya.
Efendim. Evimiz çok güzel değil mi?
Evet hadi kitle de gidelim.
Bak burada da ışığımız var. Ana. Bu ne?
Süper.
Ana.
Kapat gidelim. İç tarafı da göstereyim size. Burada böyle mangalımızı yakacağız akşam. İçini de göstereyim. İsmi neydi bir tanem?
Burasının mı?
Evet.
İda Garden.
İda Garden, tamam hatırladım. Yani bu taraflarda da böyle bungalovlar var. Buralara da gelebilirsiniz. İşte isterseniz şöyle çadırınızı da atabilirsiniz.
Orası çadır alanı, burası bungalov alanı.
Çadır alanı, burası bungalov alanı. Yani tamamen keyfinize göre. Bakın şöyle çadırlar da var. Ve şu kısımda böyle bir restoran var. Biz orada yedik bugün yemeğimizi. Çekim yaparken hatta size öğlen. Yemekleri de lezzetliydi. Ben dayanamadım, yedim. Çekmeyi unuttum.
Beni beklemedin.
Burada da böyle bir kafesi var. Şimdi biz mangal istedik. Mangal yapılıyor, hazırlanıyor.
Aslında ben mangalı kendim de yakardım da hazır veriyorlar. Şuramda beynimin çıkması.
Akbil olsa basarsın.
Basarsın valla. Okutursun. Delüt. Bak drone uçuyor.
Aa, birileri çekim yapıyor. Buranın da köpeği Ares.
Ne güzel uyuyorduk. Ne güzel uyuyorduk, ne güzel.
Neden geliyor hemen?
Hemen böyle.
<laughs>
<laughs> Ya çocuk. Bunların hepsi aynı bunların. Bunların hepsi aynı bunların. Akşam kaşınması. Ayağım takıldı. Ayağını kurtar. Ayağını kurtar. Ayağını, ağzını yedi.
<laughs> Çok tatlı. Evet, menümüzde böyle bol soğanlı, biberli güzel bir çoban salatamız var. Şakşuka aldık meze olarak. Patlıcan ezme aldık. Bir de haydarimiz var. Burada köftelerimiz, burada da tavuklarımız pişiyor. Mangal başında kocam.
Ben.
Böyle. Çok güzel.
Buradan Fırat Albayram'a meydan okuyorum. <laughs> Mangal yakamayan.
Evet.
<laughs> Ya o harbiden ya, o Fırat Albayram'ı izledikçe de gülüyorum.
Mangal nerede nasıl yakılır?
Şeker adam.
Evet.
Ama böyle her mangal yaktığımda aklıma geliyor.
Çok. Evet. Masamızı kurduk. Burada mangalımız. Buraya aldık. Bu tarafta daha güzel. Tavuklarımız pişti.
Onlar şöyle mi dur?
Aşkım, aşkım ya. Gel yiyeceğim seni. Parmaklarım da artık kalıcı ojesiz, doğal. Dinlenmede.
Öyle çok sevdim ki seni, bir yılın anlamını bin yıl geçse de unutmam.
Çatallarımız kırıldı. Plastik olduğu için. Gidip almaya üşeniyorum çatal içeride. Sen mi vereceksin? Mangalda artanlardan Ares nasiplendi.
Senin var ya bak, bu yanaklarını bak. Oh köfte. Oh köfte.
Bir tane şurada kaldı oyuncağında.
Nerede? Oh köfte. Sen zaten köfte gibisin sen. Köfte misin sen? Bitti.
5 tane 6 tane köfteyi yedi vallahi.
Köftem benim. Köftem benim.
Kulübesi çok tatlı değil mi? Zeytin ağaçlarının altında böyle.
Köftem benim. Köftem benim ya. Ya sen köfte misin ya sen? Sen köfte misin ya sen? He? Balışkom olsa seninle nasıl oynar biliyor musun? Balışkom olsa seninle. Balışkom olsa seninle nasıl oynar? Tipiniz de benziyor zaten. Sarı sarısınız hep. Sarı sarısınız siz.
Günaydınlar. Biz uyandık. Bayağı bir erken, o yüzden sessiz konuşuyorum. Çünkü etrafımızda uyuyanlar vardır. Rahatsızlık vermeyelim. Gökhan'ın bugün arabası var, müşterisi. O yüzden dönüyoruz. Erken veda ediyoruz. Aslında bugün de burada vakit geçirebiliyoruz. Akşama kadar sahilini kullanabiliyorduk ama erken çıkıyoruz arabası olduğu için. O yüzden üzgünüm biraz ama olsun. Çok sakin, çok güzel bir yer. Şu dalga sesleri beraber biraz dinleyelim, böyle meditasyon gibi olsun.
O kadar güzel ki. Dalga sesleri çok güzel. Sırt çantamı da aldım. <laughs> Edit yaptım bayağı. Sana demiyorum aşkım.
Ne diyorsun?
Tatlılığım bu ya. Bak ya, ne yapıyorsun?
Toplu bırakmak istedim burayı.
İyi yaptın. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Tatlı odadan.
Çok iyiydi.
Evet. Bir daha geleceğiz buraya. Çok sevdik. Şimdi odadan çıktık arkadaşlar. Eşyalarımızı arabaya koyduk. Hesabı ödeyeceğiz. İşte dün yediklerimizi, odanın parasını falan ama kimse yok. <laughs> Çanakkale'de işletmeci olmak. Gökhan da not bırakıyor şimdi. Hani biz gideceğiz, yoktunuz diye IBAN'a atacağız artık. Çok komik şu an. Kimse yok. Yani çıkıp gitsek gideriz. Müşterilerine sonsuz güven. Mektup mu yazıyorsun aşkım? Ne yazıyorsun? Abi günaydın. <laughs> Biz burayı çok sevdik. Ben yerimi yaptığıma göre.
Ya burada var ya, not bırakmasan, numaranı bırakmasan, çıksan gitsen bir daha nerede bulacaklar seni?
Evet. Evet. Kesinlikle öyle diyorum ya, çok müşterilerine güvenen bir işletme. Yani bulamaz. Kimlik almıyor. Parayı başta almak için ısrar etmiyor. Aşkım çok güzeldi. Bunu yatarak söylüyorum şu an.
Şu an böyle çıkıp gidebilirdik yani.
Videoda ama.
<laughs>
Çok güzel söylüyorum her şeyin için. Bak bakayım.
Merhaba.
<laughs> Erindiğimden yattığım yerden çekiyorum.
Sen şimdi bir saat bir kıtlatacaksın herhalde ha?
Ne kıtlatması be? Uyumam ben asla yolculukta.
Ney ney?
Uyumam ben yolculukta. Ben bile inanmadım söyle.
Arkadaşlar sabahın 7'si.
Sabah 7.
Şimdi hep beraber izliyoruz bakalım Gamze 7 ile 8 arası ne yapmış?
<laughs> Vlogun kısmı nasıl? Nerede? Yolculuk vloglar, yolculuk. Vloglarda neden yolculuk kısmı yok? Çünkü Gamze yolculuklarda uyur. Uyumak çok güzel. Bak şu sallantıyla. Bak. Aa, telefon düşüyor arkadaşlar. Görüşürüz. Ben birazcık uyuyorum. Bay bay.
Selamlar arkadaşlar.
Herkese selam.
Merhaba. Bir açılış gibi oldu ama aslında bu bir kapanış. Evlilik yıl dönümü için bir video çektim size. İşte o gün ne yaptıysak aslında. Assos'a gittik. Bana sürpriz oldu biraz. Yani bir şeyler yapacağını tahmin ediyordum Gökhan'ın ama Assos'a götürdü böyle çok güzel deniz kenarı bir bungalov ev ayarlamıştı. Orada kaldık. Çok güzel vakit geçirdik. Ertesi gün biraz erken dönmemiz gerekti. Çünkü Gökhan'ın arabası vardı. O yüzden böyle hani yarım günlük mü diyebiliriz.
Bir gece kaldık.
Yani öğlen gittik, ertesi sabah döndük aynen.
Evet, yani bir gece kaldık ama hani gece uyuyoruz. Yani oranın tadını aslında böyle bir yarım gün çıkartabildik gibi bir durum var. Ertesi gün de kullanmaya hakkımız vardı aslında orayı ama hani olsun, yine de çok güzeldi. Gerçekten ben çok beğendim orayı. Evlilik yılımıza uyandığımız sabah böyle çiçekle uyandım. Çok güzel kırmızı güller almıştı Gökhan bana. Evleneli de bir sene oldu. Bu sürece siz tanık oldunuz. İlk ben bu kanalı açtığımda o zamanlar Gökhan'la sevgiliydik tabii ki ama vloglarda çok fazla yer veremiyordum aslında. Çünkü hani aileyi izliyor, herkes izliyor. Sonra nişanıma şahit oldunuz, kına geceme, düğünüme, balayına, her şeyine ve şu an bir sene oldu. Bu aslında o kadar hani benim için böyle güzel bir şey ki ve ben yaparken çok mutlu oluyorum size bunları paylaştığım için. Hem bana anı kalıyor. Yani bir sene de oldu aşkım, ne diyorsun?
Vallahi garip bir duygu ya.
Nasıldı bir sene? Nasıldı evlilik?
Ya evlilik güzel. Evlilikten yana bir sıkıntı yok. Evlilik güzel arkadaşlar. Kendi alanınız, kendi eviniz falan filan.
Evet.
Evlilik güzel. Eğer anlaşabiliyorsanız sevdiğiniz insanla güzel.
Tabii.
Vallahi güzel geçti ama garip mesela insanlar seni atıyorum sevgiliyken izliyor. Mesela şu anda da birkaç takipçini biliyorum mesela.
Evet.
Onlar ilk açtığın zamandan beri izliyor.
Zamandan evet.
Ne bileyim, bende uyandırdığı his de garip ya. Böyle birinin hani her şeyimizi adım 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 bilmesi değişik bir duygu.
İzlemesi değil mi?
Evet.
Evet. Bir sene olmuş ama bize böyle çok kısa gibi geliyor. Çünkü biz uzaktan ilişki yürütüyorduk biliyorsunuz. İlk bir senesi yakındık. Onun dışında böyle Çanakkale İstanbul durumumuz olduğu için şu an böyle bir sanki sevgili hayatı gibi işte hala beraber böyle bir şeyler yapmaktan zevk alıyoruz. Hatta böyle sorular geliyor hani uzun.
Yakın arkadaşlarımız bu arada diyor ki yani siz evli gibi değilsiniz.
Evet. Çünkü eğlenebiliyoruz yani aslında. Bu arada burada şey yapmayacağım ben. Bir peri masalındaymışız ve hiçbir sıkıntı yokmuş. Şu olayı sevmiyorum ben. Yani ilişkide sorun yaşamayan ya da illaki bir şeyde ters düşmeyen insan yoktur.
Öyle bir şey tabii ki yok canım.
Hani bunları bence kabul edelim. Tabii ki de ters düştüğümüz noktalar oluyor. Tabii ki anlaşamadığımız noktalar oluyor. Tabii ki de benim farklı düşündüğüm, onun farklı düşündüğü noktalar oluyor ama bunları nasıl aştığımız önemli. Yani bir şekilde onları aşıp biz hani eğlencemize devam etmeye çalışıyoruz. Yani aslında
Ya herkes gibi aynı evin içinde biz de tartışıyoruz yani doğal olarak bazen.
evet. Ya bunu şu yüzden açıklamak istedim. Sosyal medyada böyle mükemmel gösterme şeyi var bazı olayları, anladın mı? Hani hiç tartışmıyoruz biz.
Twitter'da attığım mevzuyla aynı mesela, bu sinemaya giden çift muhabbeti var ya.
Ha, ördek sendromu vardı. Siz de görmüşsünüzdür. Ördek sendromu var. Anlat aşkım, onu paylaş bence.
Evet. Bunun adına ördek sendromu demişler daha doğrusu. Yani böyle bir şey gerçekten kitapta mı var bilmiyorum. Twitter'da okuduğum bir şey. Ördek sendromu diyorlar. Ördek sendromu da şöyle bir şey. Sana tekrar anlatayım. Arkadaşlara da anlatmış olayım. Bir çift sinemaya gidiyor. Ondan sonra işte sinemaya gittiğinde yolda mesela bir arabayla tartışıyorlar. Ondan sonra mesela AVM'ye geliyor, park bulamadığı için söyleniyor.
Tartışıyorlar.
İşte karısı aşağıya geç indiği için tartışıyor falan derken sinemaya gidene kadar tartışıyorlar. Neyse sinemaya giriyorlar işte falan filan ama sosyal medyaya baktığında işte ellerinde patlamış mısır sinemadalar ve fotoğraf paylaşmışlar işte mesela ne güzel bir akşam sinema keyfi gibi.
Evet.
Bu işte ördek sendromu diyorlar buna. Yani sen fotoğrafa baktığın anda sen diyorsun ki ulan biz ne rutin bir çiftiz mesela, sinemaya gitmiyoruz. Bak insanlara nasıl sinemaya gidiyorlar falan. Sen kendinde şey ararken halbuki onların aslında çok da keyif almadığı bir akşam.
Evet. Yani şöyle aslında o fotoğrafı Instagram'da gördüğünüz zaman siz belki eşinizle evde pijamayla oturup bir şeyler izliyor oluyorsunuz ve fotoğrafı görünce diyorsunuz ki ya hani insanlar sinemada işte dışarıda geziyorlar falan, böyle kendinizi belki o an sorguluyorsunuz ama buna ördek sendromu deniyor.
Ördek sendromu demelerinin sebebi şu. Göle baktığında ördeklere, ördekler gölde böyle süzülüyorlar değil mi mesela? Sanki hiç çaba sarf etmiyorlarmış gibi böyle güzel güzel geçiyorlar.
Evet.
Ama mesela suyun altında sürekli ayakları hareket ediyor. Sen aslında sürekli hareket eden ayağı görmüyorsun.
Hmm.
Sen bakıyorsun ördeğe, ördek böyle süzüle süzüle gidiyor.
Evet. Evet. O yüzden hani bence şöyle, evet böyle, evet mini bir motivasyon videosu da olsun.
Kısacası takılmayın arkadaşlar. Yani hiçbir şeye takılmayın.
Bu arada sana da söyleyeyim aşkım, ben motivasyon videoları da çekeceğim bundan sonra. Böyle mesela YouTube'a başlamak isteyip cesaret edemeyen insanlar oluyor. Yeni bir iş kurmak isteyip yapamayan insanlar oluyor. Böyle motivasyon videoları da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İşte YouTube'a başlamak istiyorum, nasıl başlamalıyım gibi şeyler çünkü geliyor bana. Çekinenler oluyor ya da birçok konuda böyle aslında işte. Farklı bir motivasyon videoları çekmeyi düşünüyorum. Bu arada kelimeler biraz dolanıyor olabilir. Biraz da yorgun olabilirim. Çünkü bugün bütün gün çalıştım. Bugün pazardı ve bütün gün çekim yaptım. O yüzden yorucu bir gündü. Ama yine de açtım kamerayı. Şunu demek istedim. Yani bir yıllık evlilik tecrübemden ve ondan önceki 4 yıllık ilişki tecrübemden yola çıkarak sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunlar normal şeyler. İşte sosyal medyada gördüğünüz ilişkilerin mükemmel olduğuna inanmayın. Kendinizi hiçbir ilişkiyle kıyaslamayın. Tabii ki de böyle konuşuyorum ama benim de yaptığım noktalar olabiliyor. Hani bu çok normal bir şey. İnsanız ama bence gerçekten bir ilişkide tartışma <laughs> yaşanması çok normal. Bunu çözebilmek önemli. Gökhan'ın uzaklara dalışı komik geldi. Yani bir sorun yaşayabilirsiniz ama bunu nasıl çözdüğünüz önemlidir. Çözebiliyorsanız en azından beraber uyuduğunuz zaman böyle ona bakıp hani öpesiniz geliyorsa hala bence devam edin.
Arkadaşlar çok uzatmadan mutluysanız mutlusunuz. Bakın yani.
Evet.
Mevzu öyle çok karmaşık şeyler değil.
Değil.
Kavga, dövüş, tartışma olur. Gün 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 gün.
Evet.
Nasıl sevildiğiniz, nasıl sevdiğiniz, bir de mutlu, huzurlu olduğunuz önemli.
Evet.
Bunlardan eminseniz mutlusunuzdur.
Evet.
Allah hayırlısını etsin. İnşallah en güzel günleri görürsünüz. Bu arada gerçekten bu benim gönülden isteğim.
Bence gerçekten bir ilişkide en önemli olan şeylerden biri eğlenebilmek bu arada. Hani beraber arkadaş olabilmek, eğlenebilmek çok önemli. Değil mi aşkım?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Ya biz şu an mesela dışarıdan geldik. Dediğim gibi bugün ben çalıştım. Gökhan işlerinden geldi ve biz şu an izlediğimiz bir dizi var. Gerçekten şu an samimi bir şekilde söylüyorum. O diziyi açıp İzleyeceğiz, uzanacağız ve ben mesela bunun için heyecan ve mutluluk duyuyorum. Hani sorular geliyor ya bazen işte uzun ilişkide sıkılmıyor musunuz? İşte 5-6 senedir aynı insanlasınız gibi. Ya ben her gün mesela o televizyonu Gökhan'la izleyeceğim için mutlu oluyorum. Bazen onunla kahve içeceğim için, bazen akşam makarna yiyeceğim için. Ya bence böyle bir şey gerçekten.
Ya aslında mevzu ne yapmak istiyorsan yaptığın şeyi beraberken yaptığın andaki mutluluk aslında.
Evet.
Yani işte kahve içiyorsan kahve, evdeysen evde, dışarıdaysan dışarıda. Ondan yanındakiyle mutlu musun, huzurlu musun?
Evet, önemli olan bu yani.
Okey, bu aynen.
Böyle arkadaşlar.
Bizim evde televizyon seyrettiğimizde oluyor. Canımız istiyor dışarı çıktığımızda oluyor.
Dans ettiğimizde oluyor. Yani bence şöyle bir durum yok yani.
Ya bazı konulardan fikir ayrılığı düştüğümüzde oluyor.
Tabii ki de oluyor.
Gibi gibi ama
Ama bunları çözebiliyoruz yani kendi aramızda bence biz bunları çözüyoruz ve gerçekten hani şuna da inanıyorum, bizim 5 yıl tamamen doldu şu an. Ve yıllar geçtikçe oturan bir şey de ilişki.
bayağı da olmuş ha.
Evet aşkım ya.
Şimdi söyleyince. 2017 miydi?
Evet.
2017 Ekim 1.
İşte gelen sorular şey olabiliyor bazen böyle ya da insanlar yazıyor ya da ilişki videolarında görüyorum.
Hayatta unutmam.
Ayrı bir ilişki videosu çekeriz isterseniz. Hani uzun yıllardır birliktesiniz, birbirinizden sıkılmıyor musunuz? Heyecanınızı nasıl koruyorsunuz?
Sıkılmıyoruz.
Yani monotonlaşmıyor mu? Hayır. Yani birlikte yapacak bir şeyler hep buluyoruz. Ya hiçbir şey yapamasak.
Ya monotonlaşıyorsa da arkadaşlar monotonluk da orada güzel.
Evet.
Yani öyle de bir şey var.
Sakince oturup böyle kahve içip sohbet etmek de güzel.
Gamze mesela bazen bazı haftalar işi çok yoğun oluyor. Ben de işte oluyorum mesela. Eve geldiğimizde aynı saatlerde ya da er geç beraber eve giriyoruz.
Evet.
Ama mesela o hafta monotona bağlıyor. Çünkü eve geliyoruz, yemek yiyoruz mesela, çok enerjimiz yok, televizyon izliyoruz ama o monotonluk da güzel yani beraber yaşadığın insanla.
Yorgun. Evet. Ve şey de güzel bence. Bir şey mi söyleyecektim, böldüm mü bilmiyorum ama ayrı bir şeyler yapabilmek de güzel. Mesela ben ayrı pilatese gidiyorum. Şimdi kemana başlayacağım bu arada. Onun da video gelir.
Ben sanayiye gidiyorum. Zaten bilen biliyor.
Gökhan sanayiye gidiyor ya da erkek arkadaşlarıyla buluşuyor ya da köpeğiyle dolaşıyor. Yani ayrı ayrı bir şeyler yapmayı seviyoruz biz.
Hem seviyoruz hem de zaten biraz insanın da kendi bir özgürlük alanı, yani özgürlük alanı demeyelim aslında ona.
Evet.
Beraberken de özgürsün de kendi böyle keyif aldığın bir alan olmalı.
Evet. Kendi alanı.
Çünkü tamam yan yana her şeyi yapmak güzel ama mutlaka herkes gibi sen de gibi ben de gibi bir şekilde bir yarım saat bir saat kendi işinle uğraşmayı ve kafa dinlemeyi herkes isteyecektir yani.
Evet. Yani var o kadar tatlı ki.
Aha başladı. Dur dur başladı bir dakika.
Aşkım çok tatlı ya. Arkadaşlar şu an Gökhan ne yapıyor biliyor musun? Bütün gün çekim yaptığım için tabii ki de benim şarjım bitti yani dayanmadığı için. Gökhan'ınkine geçecek. Gökhan da o kadar tatlı ki onunki 11. Takarken yapıyor. Dur diyor şuradan diyor 4K'ya geçeyim diyor. İşte 60 FPS'e yapayım diyor. Tabii seninki kamera şey olmadığı için. Onu şey yapıyorduk yani aşkım. Ama şu an gayet güzel görüntü. Benim hoşuma gitti.
Lütfen.
Çünkü sen ön kameranı falan düzenli siliyorsun değil mi? Ben pasaklı olduğum için. Bak ben kesin
Sen biraz evet. Ben temizliğine falan dikkat ederim bu arada.
Yani. Her neyse arkadaşlar, ben konuştukça konuştukça uzadı, telefon bile dayanmadı artık.
Telefonu.
Söz ver bana, bundan sonra ilişki sohbeti çekiyoruz seninle.
İlişki videosu mu? Yani çekelim, biz de bu işin master'ı değiliz de çekeriz, anlatırız yani ne yaptık diye.
Ya masterlık değil, tecrübelerimizi anlatacağız, yaşadığımız şeyleri anlatacağız, yaşadığımız tabii ki çok özel şeyleri anlatamayız ama yani biz de hani sorunlar yaşadık, biz de atlattık bir şeyleri yani.
Yani doğal olarak tabii o kadar özel anlatmazsın zaten yani.
Anlatılmaz, olmaz. Yani nasıl söyleyeyim size, ilişkilerle alakalı size fikir de verebiliriz aslında. Siz bize sorun mesela, işte sevgilim bana böyle davranıyor, ne yapmalıyım gibi, hani aslında fikir verebiliriz.
Yani evet aslında ne yapmak istiyor, size ne demek istiyor, sizin derken şey yani dur cümleyi toparlayayım da.
Onun gibi olabilir, evet. Evet.
Ha. Aslında şöyle ki insanların hani dış pencereden görmek istediği şeyi biz onlara söyleyebiliriz.
Bakacağız. Evet. Yani evet.
Şey oldu, biz hani dışarıdan baktığımız için.
Tabii fikir verebiliriz. Olabilir yani böyle şeyler. Birkaç video fikrimiz daha var. Gökhan bana makyaj yapacak. Onu çekeceğiz. Sonra beraber çocukluk fotoğraflarımıza bakacağız. Onu çekeceğiz. Güzel videolar gelecek.
Ya o videoyu merak ediyorum bu arada. Gerçekten şu fotoğrafları alalım da bakalım.
Onu yapalım. Evet. Gökhan'ın çocukluğu çok tatlı. Gökhan'ı daha çok videolarda görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Böyle spontane bir şekilde çektiğim bir evlilik yıl dönümü videosuydu. Bize hatıra kaldı. Sizle paylaştık. Çok güzel oldu bence. Umarım buraya kadar bizi severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Umarım keyifli bir vlog olmuştur. Abone olmayı unutmuyoruz.
Yeni gelenler hoş geldi. Zaten burada olanlar da izleyenler de abone olmayanlar olursa çok seviniriz. Görüşürüz. Güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye.
Bye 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 basıyorum.
Bas tamam. Kırmızıya bas hadi kırmızıya.
Uyuyacağım L koltuğa uzanıp.
Tamam hadi kırmızıya bas.
Makyajımı da çıkarmam lazım.
Oğlum kırmızıya bas.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Bay bay. Basılmıyor.
Hadi.
Harbiden.
Telefonumu bozdun ya. Bırak ben basarım dur.
İlişki sohbetinin arka planı. Lan telefonumu bozdu lan.